Bir gün böyle bir hacılarımız, umrecilerimiz tavafa gittiler. Benim de şöyle bir huyum vardı. Onlar gittikleri zaman, toplu halde bir grup gittiği zaman ben de arkasından giderdim. Şöyle uzaktan izlerdim. Hani bu ifadem yanlış anlaşılmasın. Aslanlar evlatlarını uzaktan izlermiş diye bir ifade varmış. Vardır. Ben de şöyle uzaktan bir bakardım.
Evet.
Ne yapıyorlar ya? Gerçekten güzel ibadet ediyorlar mı? Eksikleri var mı? Tavafta bir yanlışları var mı? Vesaire. Ama çok kalabalık. İşte ikinci kata çıktım. İkinci kattan böyle gözlüyorum. Hem Kur'an okumaya çalışıyorum, hem zikir etmeye çalışıyorum, hem de onları gözlüyorum. İki tane umrecim. Hemen yakınımda gözüme çarptı. Onlar da ikinci kata çıkmışlar. Dedim ben şunlara bir gideyim, bir konuşayım, ne yapıyorlar bakalım. İkisi de ağlıyor. Eşler. Bakıyorum ağlıyor, Kabe'yi izleyerek ağlıyorlar. Dedim ya bir sıkıntınız mı var? Maddiyat bir problemimiz mi var? Ya çok kafaya takmayın, düzelir falan filan. Böyle bir girişten sonra dediler ki hocam biz 12 yıldır hacca gidemiyoruz. Biz hacca gitmek istiyoruz. Sen de dedin ya Kabe'yi izleyerek dua edin. Biz hacca gidemediğimiz için Ramazan umresine geldik.
Evet.
Ama çok istiyoruz. 12 yıldır bekliyoruz diye böyle bu sebepten dua ediyoruz hocam dediler. Dedim ki ya o duanıza bir de beni ekleyin. Allah dedim bana da nasip etsin. Yani ben de umreye geldim ama hacca gidemedim.
<laughs>
Bir de genç yaşta nasip olsun. Daha gençtim. O zamanlar daha da gençtik. Genç yaşta nasip olsun diye böyle bir dua istedim onlardan. O teyzemiz bana bir dua etti hocam orada. Dedi ki hocam Allah sana haccı nasip etsin çok, çok genç yaşta en kısa zamanda ama dedi yine bizim hocamız olarak nasip etsin dedi. Ya dedim teyze o kadar da değil. Hani dedim sen dedim 12 yıllıksın, bir dahaki sene bir iki sene içinde sana gelir ama bize nasip olmaz dedim. Yok hocam dedi.
Evet.
Ben dedi böyle istiyorum dedi. İnşallah sen bize ne güzel hizmet ettin burada dedi. Senin bu hizmetinin karşılığında inşallah hacca da beraber geliriz dedi. Hocam askere gittim. Bir akşam böyle mescitte elhamdülillah şu an durumlar iyi. Kur'an okuyoruz kardeşlerimizle birlikte. Ben telefonumuz var. Yani normal tuşlu telefonumuz var. Telefonum çaldı bir akşam. Numarayı da tanımıyorum. İşte bir telefonda birisi ağlıyor. Yani tanımadım. Ben dedi işte falanca isim vermeyeyim. Hocam dedi Allah nasip etti dedi. Hac çıktı bize dedi. Dualar kabul oldu dedi. Hacca gideceğiz hocam dedi. Ben de dedim ne güzel sevindim dedim. Teyze arkadan bağırıyor. Yok daha dua kabul olmadı. Dedi ki hocam beraber gideceğiz. Ya dedim teyze benim dedim hac sınavına gireceğim. Elhamdülillah hac sınavına girmek nasip oldu da ben dedim askerden gelince hiçbir bilgim yok. Kafamda bir şey kalmadı. Ben o sınavı kazanamam dedim yani. Daha çok kişi var. Bir de dedim kazansam sizinle gideceğimizin garantisi yok. Hocam hacca
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 3 gün sonra falan hac görevli sınavına girdim Ankara'da, Diyanet İşleri Başkanlığı binasında. Sınavımız elhamdülillah güzel geçti. Bir süre sonra sonuçlar açıklandı. Bizim hacca gideceğimiz garanti oldu hocam. Şimdi aradım ben de bunları.
Maşallah.
Tabii biz de hüzünlüyüz. Dedim ki ya dedim amca Allah razı olsun bize orada dua ettiniz. Bizim de dedim hac sınavımız oldu. Allah verirse biz de hacca gideceğiz. Teyze yine dedi ki arkadan hocam dua tam kabul olmadı. Sen bizim başımızda oraya gideceksin. Ya teyze dedim o kadar da olmaz ya. Hani birebir bu kadar yaşayamayız yani dedim. Nitekim hocam bir süre sonra müftülükteki görevli arkadaş hocam senin dedi grubun belli oldu. Gel listeni al dedi. Hacılarınla iletişime geç. Hocam listeyi aldım. 17. ve 18. sırada amcayla teyzenin adını gördüm. Oturdum orada <laughs> hüngür hüngür ağladım yani.
Maşallah. Maşallah hocam ya.
Çok acayip bir olay yaşadım. Yani oralarda evet edilen dualar kabul olmaz mı olur mu?
Yani
Tabii ki oralarda daha fazla kabul olur. Allah'ın beytindesin, en çok sevdiği yersin, yerdesin, kıbledesin, Mescid-i Nebevi'de Peygamber Efendimizin yanındasın.
evet.
Yani tabii ki o mekanlarda edilen dualar, tabii şu an onu sorunca bu aklıma geldi. Ben birebir kabul olduğuna şahidim hocam, onu söyleyeyim.
<chuckles> Hocam gerçekten çok güzel bir yaşanmış örnek.
Yani
Yani tam sorunun cevabı birebir.
evet. Aynen öyle. Birebir <laughs> sorunun cevabını biz orada yaşadık hocam.
Allah cümle.